Her şeyin hazır olduğu bir hayata gel.
Akıl, fikir, kitap, din, bilim, irfan vesaire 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 hepsi olsun. Hiçbir eksiklik olmasın. Olanı bırak, olmayanın peşine düş. Ondan özel yardım da iste. Olmadı, sistemde eksiklik ara. Oldu mu bu? Oy oy oy. Neredesin? Duy beni. Tanrı'yı cevaba zorla. Cevap yok. Cevapsızlık. Sürekli düşün. Tam saha pres. Sistem arızalı mı ne? Sistemde kusurlar ara. Dürüst olalım. Kimse onu düşünmüyor. Herkes kendini düşünüyor. Hep dahasını istiyor. Onu bulan bununla yetinecek mi? Şimdi isyan eden o zaman şükredecek mi? İnanıyor musun buna? Samimi ol, itiraf et. Kendine inanmıyorsun. Ya cevap ver ya da kendimi yok ederim de. Tehdit, tehdit, tehdit. Halifeliği de kimseye bırakmıyor. Ya benimsin ya kara toprağın. Varsa yoksa kendilikçilik, ötesi yok. O da kendini düşünüyor ve susuyor. Bu büyük cevaptır. Anlıyor musun? Halden anlarsan taşlar bile dile gelir. O neyse sen de o olursun. Tanrı değilsin ama ondan da ayrı değilsin. Tanrısalsın, parçasısın. Kullan bunu. Halden anla. Zorlan biraz. Hep o mu anlayacak? O neden susuyor? İçselleştir, iyi düşün. Acaba neden? Çık kendinden. O değilsin ama o ol mahsusçuktan. Neden susarsın? Tanrısal düşün. İlahi ol. Amaç neymiş? Konuşsan konuşur muydun? Noksan yaratmadın mı? Susuyor musun? Tas tamam her şeyi verdin mi? Potansiyelleri de mi verdin? Öyleyse neden mi? Anlaşılmak istemiyor musun? Ne değişti? Anlaşılmak isteyen konuşmaz mı? Susar mı? Eseriyle övünmek mi ister? Eserini görmek mi ister? Eserinin de onu mu anlamasını mı ister? Onun illaki bileceğini bilir mi? Anne kartalın yavrusunun uçmasını gözlemesi gibi mi gözler? Bir tebessüm mü hissettim ne? Tebessüme tebessüm öyleyse. Bir tebessüm de benden gelsin. Anladın mı? Anlıyorum. Ben de susuyorum öyleyse. Sözde mana vardır, manadaysa söz yoktur. İbni Arabi.